Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. PostgreSQL serimizin kırk birinci dersini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu dersimizde age komutunu kullanacağız. Age komutu e, bizim normalde İngilizce'de yaş olarak Türkçe'ye tercüme ettiğimiz bir kelime. Şimdi bu kelimede amaç iki tarih arasındaki farkı PostgreSQL'in bize sunduğu formatta görüntüleyebilmek. Burada fark genellikle yıl, ay ve gün bazında veriliyor. Şimdi şöyle kullanılıyor. Timestamp komutu ekleniyor. Timestamp'in hemen sonrasında parametre olarak girilecek olan ifade buraya yazılıyor. Nasıl ifade? Şöyle ki ben mesela e, bugünün tarihiyle nereyi karşılaştırmak istiyorum? Mesela iki gün önceyi karşılaştıracağım. sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi dedim. F beşe bastım. F beşe bastığım zaman interval yani aralık değeri iki gün olarak karşıma çıkmış oldu. Ben burayı e, Eylül değil de Haziran yapıyorum mesela. Çalıştırdım. Çalıştırdığım zaman ne oldu? three months and two days, yani üç ay ve iki gün olarak karşıma çıktı. Burayı da iki bin yirmi değil iki bin beş yapacağım. Ee, şurayı sıfır bir değil on beş yapacağım. on beş Haziran iki bin beş olsun. Çalıştırdım. Çalıştırdığım zaman burası da ne oldu? on beş yıl iki gün ve on sekiz, e, on beş yıl iki ay ve on sekiz gün olarak karşıma çıkmış oldu. Age komutunun kullanımı bu şekilde olacak. Şimdi bir de bunun tablo bazlı kullanımı var. Zaten özellikle önemli olan nokta o. Tablo bazlı kullanımı nasıl yapılacak beraber görelim. Bizim select yıldız from kitaplar ifadesiyle kitaplar tablomuzdaki değerleri çağıralım mesela. Bakın bu şekilde bizim kitaplardaki değerlerimiz gelmiş oldu. Şimdi ben burada yıldızı kullanmayacağım. Kitabın adı gelsin, virgül bir de tarihi gelsin. Yani şu anda sisteme ne zaman kaydolduğunu ve bu kitabın hangi kitap olduğunu göreceğim. F beşe bastım, bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi ben bunu, ben bir de şunu istiyorum ekstra olarak. Bir virgül daha koydum buraya. Ee, kitaplar sisteme ta sisteme kaydolduğundan beri tarih olarak ne kadar süre geçti? Age komutunu açtım. Parantez içerisinde burada komutumu göndereceğim. Diyeceğim ki bana burada bir timestamp gönder. Bir de ee, yanına da bana neyi göndereceksin? Virgül tarihi gönder. Tarihi nereden gelecek? From kitaplardan gelecek. F beşe bastığım zaman bu şekilde bu formatta kullanamayacağımı söylüyor. Şu anda bu çok ee, doğru bir kullanım olmadı. Timestamp yerine burada now kullansak, now deyip parantezimi açıp kapattım. Yeniden F beşe bastım. Bakın bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi burada e, aradan ne kadar süre geçtiğini söylüyor. Mesela Palto kitabı dört gün önce kaydolmuş. Zaten burada yazıyor otuz Ağustos'ta. Ondan sonra mesela Tuna Kılavuzu otuz bir Ağustos olduğu için üç gün önce, Satranç iki gün önce kaydolmuş. Tamam mı? Bununla ilgili herhangi bir sorun yok sanırım. Şimdi ben mesela geliyorum buraya. Bir tane daha veri girişi yapacağım. Örneğin ben bugüne ait bir veri girişi yapacağım. yedi numaralı kitap değeri olarak şöyle şuraya yedi yazdım. Geldim. yedi numaralı kitap olarak ne diyelim mesela? Ee, Alemdağ'da var bir yılan diyelim. Okey dedim. Okey dedikten sonra yazarı Sait Faik Sait Faik'in Abası Yanık kitabı geldi aklıma. Abası Yanık. Okey dedim. Ondan sonra tarih olarak da ben bugünün tarihini gireceğim. sıfır üç sıfır dokuz iki bin yirmi. Okey dedim. Okey dedikten sonra burayı kapatıyorum. Değişiklikler kaydedilsin mi? Evet dedim ve değişiklikler kaydedildi. Şimdi sorgumu yeniden çalıştırıyorum. Bakın yeniden çalıştırdıktan sonra Alemdağ'da var bir yılan için herhangi bir gün değeri gelmedi. Sadece şu anda mevcuttaki saat değerini, e, bana getirmiş olduğu now ifadesi. Yani böylece ben burada neyi görmüş oldum? E, son eklediğim kitapla ilgili herhangi bir gün değeri karşıma çıkmadı. Çünkü bugüne ait bir kitap ama diğerleri ne zaman eklendiğini burada görüntüleyebiliyorum. Age komutunun kullanımı bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.